Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda Xiaomi bir telefondan, yani Android bir telefondan bir başka Android telefona geçiş yaparken bilgilerimizi, belgelerimizi, kişilerimizi, notlarımızı vesaire fotoğraflarımızı nasıl yeni telefona aktaracağımızı anlatacağım. Öncelikle daha önce iPhone'dan Android'e geçişte bir video çekmiştim. Aynısı aslında. Drive uygulamasını iki telefona da indiriyoruz, Google Drive'ı. Eski telefonumuzda ayarlar bölümünde şurada yedekle ve sıfırla bölümü mevcut. Buraya girip Google Drive'a yedekle seçili oluyor. Hesabınızı seçiyorsunuz. Hangi maili kullanıyorsanız. Pocophone F1 7. Şimdi yedekle diyorum. Ben bunu az önce yaptım zaten. Şimdi yedekleye tıkladığınızda telefonunuz son haline alacaktır. Ben burada sadece fotoğrafları kapattım. Fotoğrafları genelde telefonu değiştirirken kendim bilgisayara atıyorum. Hepsinin bu tarafa geçmesini istemiyorum zaten. Lazım olanları daha sonrasında telefonu bilgisayara bağlayarak bilgisayardan telefona atmış oluyorum. Hepsini atmasını istemediğim için. Ve süreçten de tasarruf sağlamış oluyorum aynı zamanda. Şimdi yeni telefonda ilk kez açtım. Ülkemizi, dilimizi seçelim. Türkçe en üstteymiş. Türkiye. Evet, açıldığında bir ağ bağlantısı ekleyelim buraya. Şuradan şuna bağlanalım. Evet, ağımıza bağlanıyoruz. Şuradan kabul etmeniz gerekiyor kullanıcı sözleşmesini ve gizlilik politikasını. Evet, sim kart içerisinde yoktu. Şuradan hemen sim kartımı takayım. Evet, sim kartımızı taktık. Tekrar kontrol et diyorum. Evet, uygulamaları ve verileri kopyalayın kısmı çıkıyor. Eğer bunu yapmak istiyorsanız ileriye tıklıyorsunuz. Yok, sıfırdan bir telefon kuracaksanız kopyalama kısmına tıklıyorsunuz. Burada verilerinizin alınacağı yeri soruyor. Burada buluttaki bir yedek diyoruz. Google Drive'dan, buluttan çekmiş olacağız.
Şimdi eski telefonunuzdaki Google Drive hesabınızın aynısını buraya mailinizi yazıp giriş yapıyorsunuz. Evet, sonrasında şifrenizi de yazıp ileri diyorsunuz. Burada öbür telefondan zaten geldi siz misiniz diye. Evet. Şurada şeyler çıkıyor size, açıklamalar. Evet istiyorum'a tıklıyorsunuz. Kabul ediyorum. Evet, burada en son yedeklediğimiz Xiaomi Poco F1 yedeği, yani bunun yedeği. Burada da o ad vardı. Tıklıyorsunuz. Neler yükleneceğini seçin. Uygulamalar, kişiler, SMS mesajları, cihaz ayarları. Burada otomatik, yani uygulamaları hepsini yüklemeyecekseniz buradan seçmezsiniz. Elle kendiniz yüklersiniz. Kişiler aynı şekilde. Zaten amacımız, benim burada amacım kişileri almak daha çok. Ve öbür telefona gelen mesajlarda da mesajlarınız varsa onların da kalması için bunların hepsini seçebilirsiniz. Kablosuz bağlantı şifrelerini de hatırlaması, bilmediğiniz bir yere giderseniz önceden kayıtlıysa faydalı olacaktır. Evet, Drive'a yedekli, şurada izin ver. Bunlardan seçmediğiniz, hani konumu kullanmasını istemiyorsanız vesaire, bunları okuyup siz iptal edersiniz. Kuruluma devam et diyorum. Evet, Google Asistan. Evet, başka bir şey var mıydı? İşte e-posta hesabı ekleyeceksiniz, yazı boyutu, diğer uygulamaları. Hayır, teşekkürler diyorum ben. Evet, bu işlemleri yaparken eski telefonunuzu sıfırlamadan önce tamamen işlemin tamamlanmasını beklerseniz en azından herhangi bir aksilik durumunda buradan tekrar yedekleyerek bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, burada daha önce kullanılan Google hesabı ile oturum aç, Mi hesabı, hangisinden giriş yapacaksanız ben Google'da yine Google hesabıyla giriş yapacağım, oturum açacağım. Evet, şifre istiyor. Şifrenizi girersiniz.
Evet, oturumumuzu açıyoruz. Buradan ileri diyoruz. Bu adımı atlayayım ben, daha sonra şey yaparım. Evet, burada uygulamaları da seçtiğimiz için onlar da yüklenecek. İnternet hızına göre biraz süre alabilir burası. Evet, uygulamalar yükleniyor bir yandan şu anda. Benim eski uygulamalar. Buradan neye bakalım? İşte mesajlar geldi şu şekilde. Bunun haricinde kişiler yine aynı şekilde mevcut. Bunun harici videoları, işte fotoğrafları da isteseydiniz bu taraftan eski telefondan açmanız gerekiyordu. Google Drive üzerinden yeni bir telefona geçtiğiniz zaman nasıl yedek alabileceğinizi yeni telefonunuza, kişileri vesaire mesajları gösterdim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz YouTube üzerinden de beğenirseniz sevinirim.